Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al müznibin. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Evet, uzun zaman oldu. Allah nasip etti, geldik sevgili dostlar. Tekrar nasip oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i mekanında, makamında ziyaret etmeyi. Şu Kanuni Sultan Süleyman'ın göndermiş olduğu buraya asılmak üzere şu duvardaki hediyesi. Şurada yine bir tahta pencere var. O yine sürekli şey. Burası yeşil halı namazın kılındığı yer. Orada namaz kılmak cennet bahçesinde namaz kılmak gibidir. Evet. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi, evet, şu yeşil halı orası sevgili dostlar. İnşallah. İmamlar daha önce burada namaz kıldırıyordu. Şimdi şurada namaz kıldırıyorlar. Evet. Yine sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kapısının orada asılı isim levhası, buraya hizmet eden Osmanlı padişahlarının isimleri. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadeti işte burası. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah merhaba. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah merhaba. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin merhaba. Evet, hemen yanında Hazreti Ebubekir, hemen Hazreti Ömer Efendilerimizin kabri şerifleri de aynı zamanda burada bulunuyor. Selam kapısından girenler Baki kapısından da çıkıyorlar. Hepinizi sevgili Peygamberimizin Ravza-i Saadetinden selam ediyoruz inşallah. Allah kabul ve katından makbul eylesin. En kısa zamanda hep birlikte nice mutlu şekilde umreler, haclar yapmaya. Allah'a emanet olun.